Bir ilişkide cinsellik bozulduğunda sorun çoğu zaman cinsellik değildir. Sorun konuşulamayanlardır, dokunulamayanlardır ve giderek artan o sessizliktir. Zamanla kelimeler azalır, bakışlar kaçar, iki insan aynı evde ama farklı dünyalarda yaşamaya başlar. İşte cinsel terapi tam bu noktada devreye girer. Burası suçlama yeri değildir. Kim haklı sorusunun sorulmadığı bir alandır. Burada amaç birini değiştirmek değil, ilişkiyi anlamaktır. Cinsellik sadece bir eylem değildir, yakınlıktır, güvendir, görülme ihtiyacıdır. Ve iyi haber şu, yakınlık yeniden öğrenilebilir. Konuşmak mümkündür, bağ yeniden kurulabilir. Cinsel terapi bazen bir ilişkiyi kurtarmaz ama çoğu zaman iki insanın birbirini gerçekten duymasını sağlar. Çünkü sağlıklı bir ilişki kusursuz olan değil, konuşulabilen bir ilişkidir. Lütfen kendinize iyi bakın, arada dönüp bir de bize bakın. Hoşça kalın.